Efendim geldik sona. Tabi dibinde cevher varken düşman aramana gerek yok bak. Instagram'a atmış bak fotoğrafı çocuklar, gördünüz. Faruk, Mehmet. Altına da diyor ki siz de zannedin ki ezbere okuyor. Çoğunu kitaptan bakıp okuyor. Foto Cevher her türlü iyi geceler diler. Hiç düşmana ne gerek var sen varken? <laughs> He? Ulan Cevher ya, nasıl bir adamsın sen ya? Nasıl bir adamsın? Şimdi başkan <laughs> orada bile 65 yorum olmuş. Bunlar pek sana rahmet olarak dönmeyebilir yani. Bu arada Instagram'daki yorumları yayından okumuyorum. Yani canlı yayında hani gönderdiklerinizi oradan okumuyorum. O sadece Cevher Bey'in yayın arasında böyle bir göndermesiydi. Bugün bize de göndermiş. Şöyle devam edelim madem. Seni aziz Türk milletinin şefkatli kollarına bırakıyorum Cevher. Aynen. Sevgilim güvenme güzelliğine. Senin de saçların tarumar olur. Aldanma talihin pembe rengine, hayatın uzun bir intizar olur. Sevgilim her insan doğarken ağlar, çiçeklerle açar, sularla çağlar. Rehgüzarı olur bahçeler bağlar, nihayet isimsiz bir mezar olur. Sevgilim baksana bir yanda gülen, bir yanda gözünün yaşını silen. Kimi benim gibi erir derdinden, kimi senin gibi bahtiyar olur. Sevgilim, sevgilim, senin de geçer zamanın. Ne şöhretin kalır, ne hüsnü anın. Böyledir kanunu kahpe dünyanın. Dört mevsim içinde bir bahar olur. Efendim geldik sona, kapanışta ne konuşacağız, onunla ilgili pek bir şey geldi mi bilmiyorum. Merhaba, dört arkadaş oturduk abi, sizi dinliyoruz ve sizden bir parça istiyoruz mümkünse. Umut göndermiş Ferdi Tayfur Sevda Yelleri. Umut'um, dört arkadaş oturmuşsunuz, ben sizi kırar mıyım? He? Aynen, kapanıştaki şarkımız Sevda Yelleri'dir. Ferdi abi bir yerde dinliyorsa armağan olsun. Asuman Yılmaz demiş ki diren dedi, direniyoruz, dur bakalım hayırlısı, sabah nasıl anacağız kendisini demiş. Asuman günahıma balı boynuna, ben sana program bitiyor az diren dedim yani. Sabah kaç sabah vardır ki mesela uykumuzdan çok güzel uykumuzu almış da uyanmış olalım mesela. En son ne zaman Mehmet hatırla? He? Mesela en son ne zaman evet ya uykumu almışım diyerek böyle yataktan şen şakrak böyle çocuklar gibi şenlik falan kıvamında hatırladın mı? Hatırlamadım. Faruk Aydar? Hatırlamadım. Bitti, ben de hatırlamıyorum.
Ki benim biliyorsunuz ucu yok yani. Hani ben yat yat kalk kalk. Patron kendime olduğum için öyle bir durum yok. Uyuyarak radyo geç de kalınmaz bu saate. Buna rağmen böyle bir şey yok. Yani uykuyu alarak kalkmak diye bir şey yok. Asuman, iyi an diye söylüyorum. Sabah gene iyi an. En azından şiir dinledik, böyle huzurla falan yattık de. Yaram büyük benim için diyor. Gidiyorum, şiirini okur musun? Mert Ocuk. Mert'im be. Biz yaranın büyüklüğünü nereden biliyoruz? Daha büyük bir yara görmediğimiz sürece o yarayı en büyük biliyoruz. Tamam mı? Daha büyük bir dert gelmeden o derdi büyük biliyoruz. Şu an yaşadıklarımızın içerisinde büyük geliyor. Allah beterinden saklasın. Yaren, Ayhan Yaren Burcu. Yaren Burcu Ayhan ya da abim demiş, okumuyorsun. Vallahi benim artık yaşım geçti, ben yeteri kadar okudum <laughs> kanaatindeyim. <laughs> Okumuyorsun. Artık siz okuyun istiyorum, evet. Güzel kardeşim, denk geldikçe mesajlarınızı okuyorum. Ben Kader, Diyarbakır'dan can dostum Ercan'a selam olsun. Bugün ne yaptı hakikaten, Diyarbakır çıkartma mı yaptı ya? Kaç mesaja baksam Diyarbakır geliyor. Efendim bir başka mevzu var mı diye şimdi hemen. Melek Genceroğlu, Eyüp Yavuz kapanışta. Farukçum ne çekiyorsun? Allah çektirmesin. Bu çocuklar da öyle. Telefonla bu telefon çıkmadan önce siz ne yapıyordunuz çocuklar? Neyle yaşıyordunuz hakikaten? Bu Instagram falan filan he? Haberim yokmuş gibi çek pampa durumları. Nedir Allah aşkına bu he? Mehmet sende de var mı bu işte? Instagram'ı ben mi alıştırdım? Ciddiyim. Sen öğrettin bana her şeyini. Şurasını şöyle yapacağım, burasını böyle diye. Geldik sona. Şöyle bir şey toparlamak durumunda hissettim kendimi. Mesela hafta sonu evet dedik ki ben futboldan hiç anlamayan, hatta zerre anlamayan bir adamım biliyorsunuz. Futbolun sonucu da umurumda değil. Ama bir milli maç olduğu zaman milli duygularımdan dolayı düşkünlüğüm biraz daha farklıdır. Bu yüzden de milli maçtaki duruma bakışım herhangi bir futbol derbi maçına bakışımdan bile daha daha üstündedir. Cevher'in ablasının ifadesiyle fevkaladenin fevkinde mi diyordu Bülent abla? Öyle bir durumdadır ya, o kıvamda. Şimdi böyle bir durumda eğer ki bir futbol fanatiysen ya da ciddi bir taraftarsan, hangi takımdan olursan ol bir taraftarsan olaya bakışın çok nötr olamaz. Ya da çok tarafsız, anca üst böyle çok entelektüel falan filan, çok doygun, çok olgun bir karakter kişiliğin varsa bunu aşarsın. Değilse o taraftarlığın seni tutar, ister istemez tutar. Şimdi burada da hafta sonu yapılan tribünden seslenen hoş olmayan ifadeler ve bir milli sporcunun, bir milli futbolcunun, bir insanın milli sporcu ve futbolcu olmasının getirdiği bir şey. Bakın ben size futbol kritiği falan yapmıyorum. Toplumsal bir kritik yapacağım şimdi. Bizim Toplumumuzun sosyal yapısını biraz ortaya çıkarıyoruz burada. Birçok şeyin hakikaten ucu burada. Şimdi futboldan anlamadığım için çevremde futboldan anlayan herkese şunu sordum. Dedim ki böyle bir futbol maçında mesela Volkan, ki ben bir Fenerbahçeliyim, bunu bir Fenerbahçe maçında yapsaydı yapabilir miydi ya da Aziz Yıldırım'a rağmen yapabilir miydi? Herkesin cevabı mümkün değil, yapamazdı. Peki orada bunu yapamayan burada nasıl yapıyor? Soru işareti bir. İki, şimdi sokaktaki bir kavgada, olayda senin benim tavrımla bir polisin tavrı bir olamaz. Polis bununla ilgili eğitim alır, olgunlaşır, senin kadar benim kadar bir küfrün tahriğine girmez. Evet, küfür lanet bir şeydir, ayaklarımızın altındadır, kimseye küfür edilmez, küfür çirkin bir şeydir. En çok da sahibini bağlar. Ama küçük yaşlarından beri futbol oynayan, hele bu kadar ciddi bir takımda ve bu kadar rigid ismi olan birinin de haliyle çocukluğundan itibaren, bu maçlardan itibaren birçoğunun duymaya alışık oldu. Ben bir kere yeğenim futbolcuydu benim. İşte Galatasaray'da oynuyordu. Ben iki kere onu izlemeye stada gittim. Ben genç kızların ve kadınların küfür edebildiğini orada gördüm. Dedim ki benim bir daha bu işlerle işim olmaz. Yeğenime de dedim gözlerinden öpüyorum. Bir daha beni maça falan çağırma. Burası çok benim havamda bir yer değil. Bir de sahada tekrarı da yok Cever. Ha, televizyonda tekrarını izliyorsun ya, canlı izlerken tekrarı da yok. O kötü bak. Futbolu izliyorsun ya. Anladın mı espriyi? Güzel. Özet olarak usta bir sporcunun da tribündeki sese çok kulak vermemesi lazım. İki, bu kadar futbolcu dururken niye sana söylüyorlar diye kendini de yoklaman lazım. Güzel kardeşim. Türkiye'nin ve ülkenin bu kadar gergin olduğu bir dönemde herkesten istediğim şudur ya, Allah aşkına hanginiz neresinden tutuyorsanız şu ülkeye bir huzur verme adına bir şey yapın. Siyasetçisinden sporcusuna, sanatçısından gazetecisine, ya ülke gerim gerim, farkında değil misiniz? Bunun bir yansımasıdır bu. Ve şunu anladım. Dedim ki ben şöyle bir söz yazdım ve bunu tüm kalbimle inanarak yazdım. Ey sen tribündeki ağzını bozma. İçindekini sevmesen bile dışındaki milli forma, bunu asla unutma. Üzerinde milli forma olan birine diyemezsin. Milli forma var çünkü içinde kim olursa olsun. Ve sen o formayı giydikten sonra da duruşunu bozma. Değil mi ki o forma senin üstünde? Dünya üstüne gelse bu millet seni korur. Bunu da sen unutma. Şimdi burada normalde herkesin sevdiği aman aman falan filan bir söz ve dikkat ettim. Kapanışa kadar aldığı beğeni henüz 6000'e yaklaştı ya 5912. Ben buraya bir aşk sözü yazsaydım bu kapanışa kadar 10.000'di. 11.000'di.
Demek ki aslında biz de bu tür şeyleri hani sloganik olarak söylesek de normal hayatımızın içerisinde çok da umursamıyoruz. Kavgadan ve küfürden de biz de besleniyoruz. Ya da biz farkına varmadan onlar bizim tavrımıza göre şekilleniyorlar. Demek ki siyasetçi boşuna bu kabalıkta ve boşuna bu çirkin ağızda konuşmuyor. Demek ki sporcu boşuna bu tripleri atmıyor, boşuna bu hareket. Demek ki toplumda bunun bir karşılığı var. Evet, bizim toplum olarak kendimizi sorgulamamız gerektiği kanaatindeyim şu dakika itibariyle. O iyi yapmış diyor, öbürü de o hak etti diyor. Herkes kendi tarafında haklı ama herkes mutsuz. Yuvadaki şifreden bahsediyorum ya bazen zaman zaman. Yuvanızda mutlu olmanın yoluna bakın, haklı olmanın yoluna değil. Hayatta da öyle, mutlu olmanın yoluna bakın. Evet, şimdi Volkan ve Volkan severler kendince oh iyi yaptı diyor. Volkan sevmeyenler de kendince oh iyi yaptı diyor. Herkes herkese nefret köpürüyor ama kimse mutlu değil. Peki kim bunun kazananı? Kim bunun kazananı kim? Bunun sonucunda ne çıkıyor bize? Sadece nefretlerimizi bileyledik. Biraz daha birbirimize nefret duyduk. Zaten Galatasaray-Fenerbahçe çekişmesi aslında böyle toplumun tabanıyla üstte birileri bunun kaymağını yer. Çünkü iki grubu birbirine takıştırırsan arada müthiş bir parasal ivme çıkar. Siyasetçiysen iki grubu birbirine çaktırırsan arada acayip oy potansiyelinde olur. Oy gelir sana. Sporda da böyle yaptığın zaman işte tepki, etki, tepki meselesidir. Daha çok forma satarsın, daha çok para gider, daha çok ekonomik döner. Emin olun dünyadaki bütün kavganın da tabanında para vardır. Sadece insanların duygusallığı kullanılır. Sen de hiç farkına varmadan o kavganın bir parçası olursun. Birileri senin sayende daha çok kazanır. Allah ülkemizin birliğini dirliğini daim eylesin. Allah ülkemizi içindeki sizin gibi gerçek vatanseverlerle, ülkesini seven, bayrağını seven, milletini seven, değerlerini seven insanlarla bir bütün eylesin ve her türlü nifaktan da korusun. Allah biliyor ben sizleri çok seviyorum. O da sevsin istiyorum ve sadece ve sadece şu ülkede huzurlu yaşayalım istiyorum. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere ben gidiyorum. Birazdan Kahraman Tazeoğlu sizlerle saat 03'e kadar. Cever mi? Onunla hesabı daha görmedim.